Marmara Gölü'nde doğalgazımız çıkmıştır. Herkes görsün, bidonun yanışını görecekler. Doğalgazımızı görüyorsunuz. Bak, bidonu dahi harlattı. Yanıyor evet şu an. Mis gibi tüp kokuyor burası. Bak ilk geldiğimizde buraya duyulmuyor. Biz yirmi yıl önce e, bu gölde ben de dahil olmak üzere balıkçılık da yapıyordum. Kayığım da vardı. Bu gördüğümüz bölgede e, su dolu kana burası fokur fokur kaynardı. Ben de bunun kaynadığı yere sıcak su, e, oksijen yaptığı için balık çok gelir diye takım atardık. Tabii yıllar geldi geçti. Gölümüz kurudu. Sular çekildi. Tabii otlakta hayvanlar, inekler, koyunlar buraya geliyor. Çobanlar gece bu sesi duyuyorlar. Ee, yanlarına geliyorlar. Korkmuşlar da. Sonra bize haber verdiler. Tabii biz de geldik, gördük. Hakikaten de bir ses var. Ee, burada bir koku da var. Toprağın yapısı zaten değişmiş. Şu an e, durduğum yerin küçük bir obruk var ama orada sanki bir kazan kaynıyor. Net bir şekilde ses geliyor zaten. Bunu ben yetkililere buradan sesleniyorum. Burada bir araştırma yapılmasını istiyorum. Bu neyin nesidir? Bu aşağı yukarı yirmi beş otuz senedir burada var olan bir şey. Bu neden oluyor? Acaba gaz mı var? Yoksa e, sıcak su terminali yakın mı? Mama yakın mı burada? Neyindir? Araştırmasını istiyoruz. İnşallah devletimize, milletimize faydalı bir şey vardır ki devletimize burada bunu araştırırsa kullanmak nasip olur. Jandarmayla beraber şerit çekildik burada. Gördüğünüz gibi şeritleri beraber jandarmayla çektik biz. Vatandaşımız inşallah daha dikkatli olur. Ne olacağını bilemiyoruz. Tabi bilmediğim için yerin altında ne var ne yok onu da bilemiyoruz. Vatandaşımıza da buradan diyoruz ki dikkatli olmak da faydalı var. Devletimizden yardım istiyoruz bu konuda. Gelip incelemelerini istiyoruz. Burada ne var ne yok inşallah tez zamanda bize de bilgi verirler. Biz de ona göre bilgilendiririz. Yani devletimize de bize de inşallah faydalı bir şey olur.
Mahallenin sakinleri olarak e, buradaki sesi, bu Doğal şeyi merak ettiğimiz için ilgili mercilerin e, gelip burada araştırma yapmalarını istiyoruz. E, mahalle sakinleri olarak e, merak ediyoruz, tedirginiz. E, tedirgin olduğumuz için hani bunun araştırılmasını istiyoruz. Daha eskiden tulumbalar çakılırdı. Tulumbalardan yani bu şekilde metan gazı çıkardı. Ama bu ne? Metan gazı mı? Doğal gaz mı? Yani onu merak ediyoruz. Onu merak ettiğimiz için hani e, bunun araştırılmasını istiyoruz. Sonucunu heyecanla bekliyoruz.